Herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Dün video çekemedik ama bugün hemen iki tane üst üste video atacağım size. Aklınızdaki kişilere lütfen odaklanın. Aklındaki kişi ve sen diyoruz. Şimdi çektiğim kartlara göre ne gelirse ona göre devam etmeyi planlıyorum. Siz de lütfen takip edin, yorum yapın. Özel danışmanlık için biliyorsunuz DM'den ulaşabilirsiniz bana. Diyelim ve başlayalım. Şimdi dengesiz bir aklınızdaki kişi var. Kendini her konuda haklı gören, ne yapmışsam iyi ki yapmışım, <laughs> bir sebebi vardır ki yapmışım diyen bir aklınızdaki kişi var. Olgun bir kişilik aslında ama ilişkide çok da bu olgunluğunu yansıtamıyor olabilir. Şu anda maddi manevi bir dengesizlik içinde. Bir dengeyi tutturamıyor yani. Ne yapsa olmuyor. Peki size karşı duyguları nedir dediğim zaman çok ani bir şekilde bir değişim göstermiş olabilir aklınızdaki kişi. Yani ilişki içerisinde siz görüşürken, iletişimdeyken, her şey iyi giderken bir anda kapı duvar olmuş olabilir. Burada diyor ki çok ani bir şekilde bir şeyler değişti ve ben sana duygum yok değil. Aslında var. Hatta ciddi bir şeyler de düşünüyorum. Ciddi şeyler hissediyorum seninle ilgili. Seni kabullenmiş durumdayım. Sen benim bir parçamsın ama ben sana bunu belli etmek istemiyorum. Ben kendimi şu dönemde bir kapattım. Yani maddiyat olarak neyim varsa, maneviyat olarak neyim varsa hepsini diyor bir korumaya aldım. Kendimi koruyorum şu anda diyor. Kalbimi de koruyorum. Malımı, mülkümü, paramı, her şeyimi. Yani aslında kişi bir anda kendini kapatmış. Devam edelim. İlginç geliyor aslında. Sen diyor bana birazcık soğuk yaptın. Birazcık diyor arkanı döndün bana. Bir mesafe koydun. Yani burada siz o duygularını gizleyince veya aniden bir durum veya bir mevzu üzerine siz birazcık kırılmış, kızmışsınızdır. Bir mesafe koymuşsunuzdur. Diyor ki sen böyle yapınca ben de diyor sana olan ilgimi kestim. Evet, başkalarıyla çok iyiyim. Yani bu partner de olabilir, sosyal çevresi, iş arkadaşları, kendi ailesi, kendi çevresi olabilir. Herkese diyor aynıyım, iyiyim ama sadece sana karşı diyor böyle duygu cimriliği yapıyorum. Peki yakın gelecekte ne olur bu ilişkiyle ilgili dediğimiz zaman, yani yakın gelecekte evet bir adım eylemi var. Tam da tahmin ettiğim gibi aslında. Yani gönlünüzü almak isteyebilir. Küçük bir hediye olabilir. Küçük bir davet olabilir. Çünkü diyor seninle uzak kalmak, ayrılmayı düşünmek beni çok kötü etkiliyor. Beni çok üzüyor. Aslında bu kişi çok da duygusal. Size aşık diyebilirim, seviyor diyebilirim. Çok da duygusal. Yalnız burada ikinci kez söylemek istiyorum. Hani demiştik ya, duygu cimrisi. Kendini kapatmış, bir şey vermiyor.
Kendi alanında kendini korumaya almış dedik. Burada yine çok benzer bir kart, çok benzer bir profil göründü. Ki yani evet duygum var sana karşı ama ben bunu sana belli etmem. Kendi içimde yaşarım. Size karşı tutkusu da yüksek. Bu ilişkinin de alelade bir ilişki olmadığını biliyor, düşünüyor. Bu kadar diyor zamandır birlikteyiz veya bu kadar emek verdik, buralara kadar geldik. Ben de diyor seni içime aldım. Yani seni kabul ettim. Hayatımın bir yerindesin sen. Ben bunu kabul ettim. Ve tabii ki çok yakın bir zamanda diyor sana karşı adım atarım. Peki bu adımdan sonra bu ilişkide ne olur dedim ve o kart geldi. Bunun üstüne asla bir kart çekmem. Bakar mısınız? Tamamlanma kartı. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda açtığım birçok açılımda eğer ki çok büyük bir problem yoksa ilişkide, yani işte adam veya kadın zaten kötüdür, zaten sana uygun değildir. Onlarda bitişi gördük zaten. Hep de bu toksikliklerde çıktı. Ama son dönemlerde baktığımda böyle ufak tefek problemler ya da biz iyiydik bir anda ne oldu dediğiniz o ilişkilerde hep böyle evlilik veya tamamlanma kartları geliyor. Çünkü astrolojiyle de ilgileniyorsanız çok fazla şu anda Kasım ayına kadar güzel bir sürece girdik dünden bu yana. Kasım'ın 6'sına kadar sürecek ilişkilerde toparlanma. Yani eğer kötü bir ilişkiyse zaten siz artık sabrınız taşmış ve bitirmiş olacaksınız ya da bitireceksiniz. Ama onun dışında çok da büyük problemler yok. Hani bunu çözebiliriz ya da ben de biraz alttan alabilirim, sen biraz alttan al derken aslında bir tamamlanma enerjisine girebilirsiniz. Evlilik teklifi olabilir, yüzük olabilir. Çok güzel bir sürece gökyüzü olarak girdik. Bu tarota da bence yansıdı. Son zamanlarda bu olabilir dediğimiz ilişkilerde hep güzel sonuçlar alıyoruz. Bu harika bir karttır. Bu enerjiye kesinlikle dahil olun. Alın, kabul edin. Bu videoyu kaydedin. Tekrar tekrar dinleyin. Bu enerjiyi çoğaltın. Takip edin ve yorum yapın. Sizi seviyorum. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.